Vaktimiz olsaydı burada rahmetli Erbakan hocamızın da bir anısı var bu konuyla ilgili. Evet. Onu da ifade edebilirdim. Bizzat dinlediğim bir anısıydı.
Ee, istersen şimdi Erbakan hocamızla ilgili kısma geçeceğiz.
Evet.
Ee, şimdi bu, bu ay bildiğimiz gibi Şubat ayı hem şehitler ayı hem de e, Türkiye tarihine ve dünya tarihine gerçekten adını altın harflerle e, yazdırmış olan merhum e, Necmettin Erbakan hocamızın vefat ettiği ay.
Evet.
Bu ay gerçekten hem Türkiye tarihi bakımından hem de dünya tarihi bakımından, İslam tarihi bakımından oldukça önemli bir şahsiyetti kendisi.
Evet.
E, tekrardan, tekrardan rahmetle ve minnetle anıyoruz.
Allah rahmet eylesin. Birinci senesi doluyor. Evet.
Evet, birinci senesi doluyor. Tam da bu e, seneye devriyesinde bazı etkinlikler yapılıyor. Vefatının birinci yıl dönümünde değişik etkinliklerle anılıyor. Erbakan hocamızla e, biliyoruz ki birçok e, çalışmalarınız oldu.
Evet.
Beraber bir mesainiz var. Beraber e, ortak çalışmalar yaptınız, beraber gittiniz, e, sevindiniz, üzüldüğünüz zamanlar oldu. Ne dersiniz Erbakan hocamızla ilgili böyle birkaç cümle e, anınız olabilir?
Tabii çok anım var da e, deminki dediğim olayı kısaca anlatayım.
Evet, bağlantı, bağlayalım.
Asıl anlatmak istediğim bir anı var.
Evet.
Oraya sözü getirmek istiyorum. D sekizin kurulması için çalışıyordu hocam bin dokuz yüz doksan yedi yılında. Tabii ta Endonezya'dan tutunuz Malezya, efendime söyleyeyim İran vesaire oralar dolaştı. Sıra Afrika'nın e, siyah incisi olan bir e, Nijerya'ya geldi. Güney Afrika, Orta Afrika'da bir ülkedir Nijerya.
Evet.
E, siyahi Müslümanların çoğunlukta olduğu bir yer. Onları da D sekize dahil etmek üzere bir e, ziyaret programlamış. Kendisi bizzat dedi ki havaalanında dedi indik uçaktan, efendim Nijerya yetkilileri, e, en üst düzey yetkililer bizi karşıladılar. Büyük bir hürmetle, büyük bir sevinçle bizi aldılar, arabaya koydular. Arabamızda hem e, Nijerya bayrağı dalgalanıyor hem Türk bayrağı dalgalanıyor. Şehre girdik dedi, havaalanından şehre girdik. Olağanüstü bir ilgi. Oradaki esnaf, işçiler, sokaktaki insanlar adeta kendilerini arabanın altına atıyorlar. Efendim neredeyse çiğneyeceğiz üzerlerini. Bize sevgi gösterilerini tezahürat, tezahüratlarda bulunuyorlar. Sordum yanımdaki görevliye diyor, e, e, Cumhurbaşkanı mıdır, başbakan mıdır? Şu anda onu ben şey yapamadım. Efendim bu nedir bu ilgi? Bu kadar olağanüstü bekliyorduk ama bu kadarını beklemiyorduk. Efendim demiş, bunlar bayrağı öpmek için çalışıyorlar. Türk bayrağını öpmeye çalışıyorlar.
Evet.
Bu neden demiş, nereden ileri geliyor? Efendim kısaca anlatayım size demiş. Bizim tarihimizi okuduğumuzda efendim Portekizliler gelmişler, bizim ülkemizi işgal etmeye kalkışmışlar. Gelip bize zulmedecekler, erkeklerimizi, kadınlarımızı alıp köleleştirecekler, zenginliklerimizi yağmalayacaklar, yakıp yıkıp buradaki şeyleri alt üst edip götürecekler.
Portekiz gemilerinin yaklaşmakta olduğunu gören atalarımız, ya biz ne yapalım, nasıl edelim, nasıl kurtulalım bu işten diye düşünürken e, halifeye gidelim, biz Müslümanız. Halife var İstanbul'da, Osmanlı Padişahı.
İstanbul'da bir halife var, Osmanlı Padişahı.
Gidip biz e, derdimizi anlatalım. Gelmiş onlardan bir elçi e, yardım istemişler Portekizlere karşı. Padişah da sırtlarını okşamış, demiş ki gidin memleketinize bekleyin demiş. Bunlar gelmişler ama padişah nerede, İstanbul nerede, Güney Afrika veya o Nijerya neresi? Herhalde bizi e, şeydi, başından savdı diye düşünmüşler.
Başından savdı.
Aa, bir de baktık ki diyor Osmanlı gemilerinin buharları şeyleri geliyor. E, ufuktan kendileri gözüktü. Yavaş yavaş yaklaşıyorlar. Yelkenleri gözüktü. Geldiler geldiler, bir de baktık ki Osmanlı muazzam bir donanmayla geldiler diyor. Bize harp sanatını öğrettiler. Bize döküm nasıl yapılacak bunu öğrettiler. Bize malzeme getirdiler. Bize usta getirdiler. Bizi diyor Portekizlere karşı korudular. Portekizler Osmanlı'yı orada gördükleri zaman e, pupa yelken geri kaçıp gittiler diyor. Çünkü Osmanlı donanması bir yerde varsa Portekiz oraya yaklaşamaz artık diyor. Evet. Biz harp sanatını öğrendik ve kendimizi savunmaya. Artık Osmanlı gemilerinin geri gitme e, zamanı geldi. Korka korka acaba bizden ne isteyecekler? Muazzam bir hizmet yaptılar bize. Portekizler gelseydi memleketi soyup götüreceklerdi. Karşılıksız herhalde bir şey yoktur. Bunlar bizden büyük şeyler ister ama nasıl vereceğiz diye kara kara düşünürken e, kaptana dedik ki efendim siz gidiyorsunuz, Allah razı olsun padişahımızdan, halifemizden bizi burada kurtardı. Biz ne vereceğiz size ücret olarak, neyi istiyorsunuz, ne alacaksınız? Kaptan diyor böyle güler yüzle bize baktı, sırtımızı okşadı, güle güle memleketinizde oturun dedi. Hiçbir şey almadan gitti. Bu millet bu bayrağı bunun için öpmek istiyor. Unutmadı maziyi diyor.
Evet.
İşte Osmanlı padişahlarının demin dediğim gibi ilahi kelimetullahı ve e, Müslüman halkı korumak için ta Afrika'nın siyahi incisi Nijerya'ya kadar, Güney Afrika'ya kadar donanma gönderebiliyor. Uzak Doğu'ya donanmalar gönderilmiş Endonezya'ya, oradaki e, Haçlı işgalinin efendim önlenmesi için. Çok büyük bir serüvendir Osmanlı. Zaten Osmanlı padişahlarının rüyasını merkeze koyarak bu kitabımda bir nevi Osmanlı tarihini vermiş oluyorum.
Evet.
Merkezde rüya olacağından dolayı birçok okuyucumuz rüyayı merak etmeleri, rüyayı öğrenmeleri sebebiyle Osmanlı tarihinde minik bir şekilde öğrenmiş olacaklar bu kitabı.
Öğrenmiş olacak. Erbakan hocamızın bu e, anısı gerçekten çok etkileyici. Geldi, duygulanmamak elde değil.
Ama asıl anlatacağım anısı daha başka Erbakan hocamızın, onu müsaade ederseniz
Evet. Evet.